Sen ne yapıyorsun? Dedim iyi, sen ne yapıyorsun? Dedim işte burada sokak hayvanına bakıyorum. Dedi o pudeldir, pudel. Nişantaşı'nda yaşıyor, cinstir dedi. Ver köpeğime dedi.
Yaran var. Ha bak, ha, böyle yapıyor, ağrıyor. Ha, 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 ha.
Şimdinin pişmanı, halk popçusu İbrahim Serttaş geliyor. Listen to me. You show dance and
Benim yaram da bu Hayat abi. Yengen izin vermiyor, bizim hanım istemiyor. Hem diyor ki pop müziğe döneceksin, hem de diyor kadın gördün mü arkanı döneceksin.
Yaran nedir, derdin nedir?
Öncelikle gençlerin dertlerinden bahsetmek istiyorum.
Şişkoyum diye, bıyığım var diye, şivem var diye ben arabesk yapmak zorunda mıyım? Ben pop müzik yapamaz mıyım?
Yapabilirsin.
Hayır yapamam. Ya bacım benim bu sempatikliğimle mümkün mü Allah aşkına o söylediğin ya?
Öldürdün, öldürdün.